Merhaba arkadaşlar, bugün biz bütün parkları gezeceğiz.
Şu anda neyin içindeyiz?
Dönme dolap.
Dönme dolaba geldik. Bursa Kültür Park'tayız arkadaşlar. Bizim çocukluğumuz buralarda geçti. Barış Kaan annesi, dedesi burada bizi bekliyor. Ve biz birazdan bu parkta oyuncaklara bineceğiz. Evet, Kültür Park'taki ilk oyuncağımız, ilk durağımız neresi? Burası. Dönme dolaptayız. Kaçıncı tur oldu bu?
Dördüncü.
Dördüncüye dönüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Kültür Park'ta büyük dönme dolaplar var, roller coaster'lar var, Ranger var.
Ama onun büyüğü var.
Şundan ben çocukken çok korkuyordum Barış Kaan. Şu yaklaştırdığım oyuncak var ya şu. Şundan çok korkuyordum. Şurada süper tren var arkadaşlar. Barış Kaan ona binemeyecek ama burada gemi var. Hemen altımızda palyaçolardan bir salıncak var. Şu tarafta çarpışan arabalar, bu tarafta Circus Glowing denen bir tren var. Ve şöyle, burası da Bursa'nın manzarası. Şurası Uludağ, şurası Uludağ'ın eteklerinde Türk bayrağımız. Şu karşıdaki otel Çelik Palas. Atatürk döneminden yapılmış bir otel. Şöyle döndük. Bursa Ovası ve şurada yeşil binanın oradaki termik santraller şurada. Gördüğün gibi Barış Kaan, bütün Bursa'yı da buradan seyretmiş oluyoruz. Dönme dolabımız durdu. Aşağı bakabilirsin. Şu anda durduk arkadaşlar.
Neden?
Çok yüksek bir yerdeyiz. İnenler var. Biz durduk. Birazdan hareket edecek. Büyük dönme dolap çalıştı Barış Kaan. Biz anne baba buna binecektik aslında. İstemedi Barış Kaan. Biz küçük olanla bindik değil mi? Birazdan bütün oyuncakları gezeceğiz. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Yok arkadaşlar, ama neden durdu?
Bizi izlemeye devam edin. Neden durdu? Çünkü inecek. Yolcuları indiriyor. Gördüğünüz gibi şöyle tutalım telefon düşmeden. Evet, biz videoyu duraklatalım.
Müzik çalıyor.
Müzik çalıyor, biz videoyu duraklatacağız. Sonrasında Kültür Park'taki, Luna Park'taki etkinliğimiz devam edecek. Bursa'yı bilenler bilir. Bursa Kültür Park'tayız arkadaşlar.
Geliyor.
Evet, 100 metrelerce yükseklikte Barış Kaan bir dans et arkadaşların görsün. Biraz geri git, bir adım geri git ve başla dansına. Let's go. Bravo. <laughs> Ve bu da senin için yeni bir deneyim olsun Barış Kaan. Kaç metre yükseklikte dans ediyorsun? Bravo.
100.000 metre.
100.000 metre dedi.
Sonsuz metre.
Sonsuz 1000 metre. Bravo. Evet, iniyoruz. Diğer oyuncaklara binmek üzere gidiyoruz. Evet bakalım. Buradan. Evet, şimdi de palyaço salıncağa annesiyle beraber biniyor.
Evet, ön koltuğa geçti Barış Kaan. Ben videoya devam edeceğim. Sen annenle eğlenmene bak. Görüşürüz.
Barış Kaan.
Hangi oyuncağa bindin şimdi?
Hayır.
Palyaço dönme dolap mini balerin gibi, eski balerin gibi palyaçolardan yapılmış. Barış Kaan şimdi bununla gezecek. Birazdan diğer oyuncaklara döneceğiz. Barış Kaan gidiyor. Ha, birazdan yükselecek herhalde bu. Yükselecek birazdan. Evet, şimdi yükselmeye başlıyor arkadaşlar. Ben size şöyle şuradan göstereceğim. Mekanizmasından. Korku yok. Şurada demirden yükselecek hidrolikle şimdi. Evet. Barış Kaan yükseldin. <laughs> Ve bir yükseliyorlar ve alçalıyorlar. Evet, yine yükseldiler. <laughs> Bu tarafa gelince alçalıyor. Öbür taraftan yükselerek devam ediyor arkadaşlar. Palyaçolar. Evet, şimdi çarpışan arabalara geçeceğiz.
İnsana bak.
Barış Kaan'la beraber bunlar da yarışacağız arkadaşlar. Burası çok büyük değil mi? Bizim oradakinden daha büyük burası. Devasa bir alan arkadaşlar. Çok büyük bir alanda şimdi çarpışan araba yapacağız Barış Kaan'la. Şimdi neye bindik? Çarpışan arabaya bindik. Barış Kaan direksiyonu çevirecek. Biz buralarda bakalım bize ne kadar çarpacaklar, ne kadar çarpılacağız. Hepsini burada yaşıyoruz. Bravo, sıkı tutun Barış Kaan. Evet, annesiyle dedesi orada. Tamam, dur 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 dur. Bak bak bak, anneyle dede bizi buradan izliyor. Şimdi hazır mıyız? Çarpışmaya hazır mıyız? Hop. Evet. Hazır mısın babacığım? Dur bakalım. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Hop, dön dön dön. Abisine çarptık. Bir abiye daha çarptık. Hop, bak şimdi bak bak. 18. Kaç numaraya çarpalım? Buna çarptık.
Şu 18 numaralı abine de çarpalım. Hop, çarpmayalım, orası çok karışık. Buradan bir abiye daha çarptı Barış Kaan. Döndük. Bir tane daha çarptık. Evet. Oo, sıkıştırdı ablası bizi. Abi de biz sıkıştırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hop. Aa, evet Barış Kaan çevir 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 çevir. Oo. Oo, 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 oo. Arada kaldık Barış Kaan, arada kaldık. Çevir çevir çevir. Burada tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa. Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Hop. Pat. Şu abiye de çarpalım. Şuna çarpalım. Hangisine? Şuna, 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 şuna. Aferin. Oo, abisi de bize vurdu. Evet. Hangi? 18 numaraya gidelim oğlum. 18 nerede? Evet.
18'e.
Evet, evet, evet. Şu kardeşe vuralım. Hoppa. Kaldık mı arada? Evet, 18 şu. Bak şu, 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 şu.
Şu abi.
Şu, evet, şu abi 18 numara. Bunu yakala Barış Kaan. Yakala babacığım. Yakala, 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 yakala. Aferin sana. <laughs> 18 sırada. Numara seç, numara seç.
2.
2, 12, 12.
Ya buna basıyor ya 12.
Oo. 12'ye mi? Tamam, hadi bakalım. 12. Hop. Oo, 12. Başka numara seç. Şu abla da 13, 38, 38 de vurmuştu sana.
13.
38. 18 geldi bak. Wow! Arkadaşları bize vurdu Barış Kaan'ın. 38 de sana çarpmıştı. Barış Kaan başka. Aa, Allah! Yandan bize biri vurdu. 13, 13, 13, 13, 13, 13. Barış Kaan. Oo, evet, düzelttiler bizi şöyle 13'e doğru. 13.
Baba bak.
Hazır mısın?
30.
30. Oo. <laughs>
Abiye bak.
Oo, evet, çarpışan arabayı da bitirdik. Diğer oyuncaklara gidiyoruz. Bu taraftan.
Baba.
Hoppa. Haydi bakalım, yürü diğer oyuncaklara.
Şimdi güzel.
Devam et.
Roller coaster.
Ha, bu tsunami. Tsunami aracı. Şurada ne var? Horror House. Horror House. Korku evi bu. Girelim mi korku evine?
Oyun.
Tamam, girmeyeceğiz. Gel gel, bakacağız. Evet, burası da korku tüneli. Buraya girmiyoruz. Korku tüneli. Evet, burası korku tüneli arkadaşlar ama Barış Kaan'ın yaşı tutmadığı için girmeyeceğiz buraya.
Kaç yaşta?
Burası büyük. Sana olmuyor zaten burası. Gel. Kaç yaşmış bakalım. 6 yaşından küçüklerin binmesi yasakmış.
Evet, şimdi de mini trene bineceğiz. Sirkus tren arkadaşlar. Palyaço gördüğünüz gibi gelecek, şimdi göreceksiniz. Evet, palyaço tren.
Çok korkuyorum.
Birazdan buna bineceğiz. Küçücük bir tren Barış Kaan.
Ama çok.
Evet, palyaço. Şimdi neye bindik?
Bayan treni.
Hangisine?
Bayan treni.
Palyaço trene. Sirkus tren. Evet. Şapkası bu. Palyaçonun şapkası bu. Şapkaya bak. Barış Kaan.
Gördüm.
Dokunabiliyorsun bak. Bir şey olmuyor gördüğün gibi. Evet. Merhaba palyaço kardeş.
Korkuyor. Korkuyor.
Ve let's go. Makine çalıştı. Bizim turumuz başladı. Palyaço tren. Oo. Bak dedeyle anneye el salla. Oo. Bak burada yavaşlıyor şimdi. Evet arkadaşlar, burada yavaşlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada zincirler bizi çekecek. Sonra şurada bu tünelden geçeceğiz. Tünelden geçiyoruz. Anam! Muhteşem bir tren. Sirkus.
Anam şimdi geliyor, hızlanıyor.
Anam şimdi geliyor, hızlanıyor mu? Anam şimdi hızlanıyor. Oo, çok hızlandı.
Geliyor, hızlanıyor.
Oo! <laughs> Bravo! <laughs> Çok iyi Barış Kaan, nasıl? Çok güzel. He? Bravo! Bak bağırabiliyorsun, çığlık atabiliyorsun. Kimse sana karışmıyor değil mi? Evet. Güzel miydi Barış Kaan?
Evet.
Şimdi birazdan gene hızlanacak. He? Hazır mıyız?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu turdan sonra başka bir yere gideceğiz ama buradaki oyun parkı sona erecek bizim için. Şöyle bir daha göstereyim size parkı. Sonrasında kapatmış olacağız videoyu.
Korkuyor, gidiyor.
Hazır mısın?
Evet.
Let's go.
Go.
Nereye gidiyoruz?
1, 2, 3, başla.
Oo!
Evet. Annen çok mutlu şu anda. <laughs> Anne bizden mutlu. <laughs> Ah, Barış Kaan itle itle itle. Ah, itle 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 itle. Aferin sana be, süper. Circus Clown'dan tünelden geçiyoruz. Ve birazdan gene o lamba geceleri yakıyorlar aydınlık olsun diye.
Aa, bu ne, bu ne?
Bursa'ya gelen herkesi buralara bekliyoruz. Hazır mısın? Bu turdan sonra videoyu sonlandıracağız.
Neden?
İki tur daha böyle rahat eğlenerek bitirmiş olalım. Nerede bağırmaya başlıyoruz?
1, 2, 3, başla.
Şimdi değil. Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Evet. Söyle bakalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sana özel bay bay.
Bay bay arkadaşlar.